Herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Kahvaltımla bir selam vereyim dedim. Canım bugün böyle soğanlı yumurta çekti. Pul biberli, karabiberli. Çay demlemedim, yeşil çay yaptım bu sabah. Böyle bir ellerim falan şiş geldi bana. Kaç gündür içmemiştim. Biraz şöyle ellerimin şişliği insin. Suyu da az içtim herhalde, ondan kaynaklı. Her neyse, Duru'cum kahvaltısını yapalı bayağı zaman oldu. Saat on bir buçuk, ben yeni yapıyorum. Bana afiyet olsun bakalım. Kahvaltıdan sonra görüşürüz inşallah. Kahvaltımı yaptım, odaları toparladım. Makinem orada bekliyor. İki odayı da süpürdüm. Yatak odasıyla çocuk odasını. Şimdi burada ocağımı bir sileyim dedim. Bir soğanlı yumurta her yeri batırmış. <laughs> Her yere yağ sıçramış gerçekten. Gerçi her sabah kahvaltıdan sonra burayı mutlaka zaten tertemiz yapıyorum da. Şöyle karşı duvara bile sıçramış yani. Çamaşır makinemi de çalıştırdım. Kızların pikelerini attım. Onlar yıkanıyorlar. Ocak kısmını parlattık şimdilik. <laughs> Birazdan yemek yapacağım. Yine aynı olacak. Kahvaltı bulaşığını da hallettim. Zaten çok bir şey yoktu. Çöp kovamı yıkadım arkadaşlar. Domestos'la içini dışını. Çay falan çok döküyoruz ya, illaki damlıyor. Çocuklar da bir şeyler atınca. Yani sık sık yıkamam gerekiyor bunu, batıyor çünkü. Suyu süzülsün, kurulayıp poşet geçireceğim ona da. Evet, şimdi mutfağı, balkonu süpürebilirim. Buradan da çıkayım, bir tek salon kalsın.
De astım. O kadar çok kirletiyorlar ki üzerlerine bir şeyler sürüyorlar. Mis gibi kokuyor şu anda. Şu Duru'nun yastığını da yıkadım. Bunu ben böyle makinede yıkıyorum. Bir buçuk günde kuruyor arkadaşlar. İçini de çekiyor. Tertemiz olmuş valla. Öyle hazır güneş varken kurusunlar. Camı da öyle aralık bırakıyorum. İyi oluyor. Yine muhteşem karışımımdan yaptım. Sütlü menengiçle Türk kahvesini karıştırdım. Deneyenler bana yazdılar. Beğendik Elif diye. Vallahi güzel oluyor tadı. Mutfağı süpürdüm. Süpürdükten sonra bir kahve yaptım. Oturdum balkona. Kahvemi içerken yorumlara bakayım dedim. O kadar sinirlendim arkadaşlar. Bahsetmeden geçemedim. Aslında hiç cevap vermek istemiyorum ama en azından konuya açıklık getirmiş olayım dedim. Şuraya bir yere mesajı ekleyeceğim Esra Hanım diye. Dinler mutlaka beni. Görümcemi de izliyor belli ki. Beni de izliyor. Çünkü ikimizle alakalı yazmış. Ee, üç kardeşsiniz. Tabak çanağı her şeye para harcıyorsunuz. O kadar para harcıyorsunuz tabak çanağı. Kayınpederinizi bir özel doktora ameliyat ettiremediniz mi? Katarak ameliyatı pahalı olmuyor gibisinden, işte hani çok maliyetli olmuyor. Adamcağız akşama kadar oralarda sefil olmuş diye. Birincisi kayınpederim zaten hocaya ameliyat oldu. Tıp Fakültesi Hastanesi'nde alanında uzman Orçun Akdemir doktorumuzun adı. Kendisi zaten hoca arkadaşlar ve özel hoca. Ee, çok beklemesinin sebebi kan sonuçları geç çıktı kayınpederimin. O yüzden en sona onu bıraktı ve Orçun Bey o kadar yoğunmuş ki dünkü ameliyat listesi çok kabarıkmış. Bir de günlerden pazartesiydi, ameliyat günüymüş. En sona kalmasının sebebi hepatit kanlarının geç çıkması. Yani bilerek bekletilmiş bir şey değil. Özel hoca ki görümcem yıllardır orada çalışıyor. on üç seneden fazladır orada çalıştığı için o orada çalışırken bütün doktorları, hocaları tanıyorken biz niye başka hastanede başka özele yaptıralım? Ee, özeldi yani, önce onu söyleyeyim. Her neyse yazmış işte tabak çanak alıyorsunuz. Üç kardeş bir araya gelip kayınpederinizi özelde yaptıramadınız mı diye. İşte bilip bilmeden böyle yorum yapıyorsunuz. İnsanların canını sıkıyorsunuz. Görümcen de sen de ne kadar çok abarttınız. Mesajı zaten okursunuz şurada. E, ameliyat değil operasyon yazmış.
Valla kırk yıllık katarak ameliyatını biz çok abartmışız gerçekten. Katarak ameliyatı diye geçiyor. Her yerde böyle geçiyor. Bilmem anlatabildim mi? Yaklaşık bir kırk dakika sürmüş, lazerle yapılıyor. Evet, büyük bir operasyon değil tabii ki. Bahsettik. Şimdi işimiz bu. Hayatımızda ne oluyorsa, ne yaşıyorsak gün içinde onu bahsediyoruz sizlere. Tutup da yalan yanlış bir şey anlatmıyoruz. Evet, stresliydi çünkü beklediği kanlar çıkmadı, niye uzun sürdü diye. Tabii bir stres yaşandı orada. Sabah çok erken saatte gittiler çünkü. E, dediğim gibi hocanın yoğunluğundan, ameliyat günü yoğunluğundan, neden yaptığınız yorumlara dikkat edin. Gerçekten haddinizi bilin. Bu zamana kadar kayınvalidemin gittiği doktor da hep özeldi. Hocaydı arkadaşlar. O da hep paralı gitti. Ee, üç kardeş aralarında döndürdüler. Bir ay Şule abla verdiyse bir ay Yeşim abla verdi. Bir ay Yeşim abla verdiyse öbür ay Rıza verdi. Üç kardeş annelerine de babalarına da o kadar güzel bakıyorlar ki maddi manevi her zaman yanlarındayız zaten. Kendi ailemin de öyle, eşimin ailesinin de öyle. Maddi anlamda hiç sıkıntı çekmiyor kimse. Onu bir aklınıza sokun. Biz öyle tabak çanağı harcayıp da ailelerimizden sakınan insanlar değiliz. Elimizdekini veririz yani, ailelerimize feda olsun gerçekten ki kayınpederime de kayınvalideme de feda olsun. Ee, bunların lafı bile olmaz aramızda. Sen verdin de ben verdim de o verdi de böyle bir şey bile olmaz. Her zaman ortak ne yapılacaksa ne verilecekse her zaman hallolur arkadaşlar. Çok sinirlendim bilip bilmeden. dokuz kişi de beğenmiş yorumu. Neyini beğeniyorsunuz yani, ne biliyorsunuz da? İlla hocaya verdiğimiz paraya kadar mı konuşalım burada? Fiyat mı verelim, şey mi yapalım? Bildiğiniz hoca yaptı, paralı, özel yani. Bilip bilmeden can sıkıyorsunuz. Neyse, buna değinmek istedim. E, abarttınız falan yazmış. Abartıp da şöyle videomda iki üç dakika bahsettim. Bir de kayınpederimi gösterdim. Neyini abartmışım acaba? Hayatımızda olan bir şeyi sizlerle paylaştım. Ha, izlemek istemeyen çıksın gitsin videodan. Asla bakmasın. Esra Hanım'a da buradan sesleniyorum. Bizim videolarımızı izlemeyin. Görümcemi de beni de. Sizin gibi insanlar lazım değil. Biz o kadar güzel insanlarla burada karşılaşıyoruz, tanışıyoruz ki bizi nasıl sevdiklerini kelimelerle bile ifade edemiyorlar. Ama sizin gibi böyle üç beş tane çürük elma çıkıyor can sıkmaya. O yüzden bizi izlemezseniz mutlu oluruz. Saati dört yaptık arkadaşlar. Azra okuldan geldi. Şoktan bir şeyler aldık. Parka iniyoruz. Duru kenara gel. Aferin kızım. Şuradan inelim. Piknik yapacağız kızlarla. İçecek falan aldık. Canları sıkıldı. Babanız gelene kadar gidelim dedim. Çardaklar dolu mu? Bir tanesi boş. Önüne bak anneciğim. Sonra biraz parkta oynarsınız. Geç bakalım. Çardaklar dolu. Şurası var gölge. Azra diyor orada otururuz olmadı. Park zaten zaten sakin de. Şurada vardı. Oradakini kaldırmışlar. Üsttekiler de dolu. Çocukların okul çıkış saatini bekliyorlar herhalde.
Sallayayım mı Duru?
Salla. Anne bu asla çok hızlı.
Azra çok hızlı yapıyor, evet. Ben de seni hızlandırayım.
Anne gidebilirsin, tamam. Hadi.
Tamam. Bir kere daha yapayım. Tamam.
Hadi.
Tamam, gittim hadi. O sana küçük artık. Kırmızıdan kay. Parkta bayağı kaydı Duru Hanım. Şimdi geldik. Çardak boşaldı. Şöyle kendimize piknik hazırladık. Duru'ya da doldur ablası.
Çocuklar şöyle çocuklar.
Buyurun efendim.
Yavaş koy da taşmasın. Heh. Bana da koy bakalım serin serin.
Yere düştü birden açın.
Tamam. Afiyet olsun Duru. En sevdiklerin önünde yine. Yine iyisin. Hadi bakalım. Şurada ıslak mendilimiz. Heh, ıslak mendil orada.
Kek de var Duru. Kek yersin. Anne sen yemeyecek misin kek?
Yiyeceğim biraz. Şundan çok yemem de. Servis açtık böyle.
Hadi afiyet olsun.
Duru ben bunu çok sevmem de ama şu yer fıstıklıyı severim arkadaşlar. Çitos olarak. Çok ben böyle hani Doritos'tur şeydir yemem ama şunu severim.
Doritos daha iyi bence.
İşte ben onu çok sevmiyorum. Ne güzel esiyor, ılık ılık. Saati yedi yaptık arkadaşlar. Vallahi yemekler yendi, bulaşık toplandı. Rıza beş buçukta geldi işten. Şimdi buraya oturdum, hazırlandım. Arkadaştan haber bekliyorum. Ee, Semracığım davet etti bizi akşam çayına. Hilal'le birlikte çıkacağız. Eda da evden doğru gelecek. Onun evi daha yukarıda. Öyle bir akşam toplantısı yapacağız. Kızlar gelmeyecekler. Babalarıyla kalmak istiyorlar. O yüzden ben hazırlandım. Hilal'den haber bekliyorum. Bakalım çıktığı zaman arayacak. Böyle. Valla parkta bayağı oyalandık. Bayağı bir vakit geçirdik. Eve geldiğimizde de zaten Rıza yeni gelmişti. Ondan sonra da işte yemek faslı. Öyle hava güzelken çıkmak istiyorlar. Sonra kalabalıklaştı okul çıkış saatinde. Ondan sonra da çıktık eve. Durmadık yani. Böyle. Semra'nın e, çay sofrasını çekerim size bakalım. Orada çok fazla çekemem de çay içerken şöyle bir kısaca gösteririm size de. Birazcık hop dedik, Ayhan'ı dinleyeyim.
E, ama yani sevmiyorsa da yapabilecek bir şey yok.
Çok komik oluyor.
Senin için de bir acı durum. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Radyo Turkuaz'da Hop dedik Ayhan.
Peki teşekkür ediyorum. Bir reklam arası. Mahbuba Cold Drink'le Hop dedik.
Aa, reklama girdi. Saat yedi buçuğa geldi. Nihayet çıkabildik arkadaşlar. Hilal dedi geliyorum, şokun önünde bekle dedi. Evet, yine dün akşam bu kareyi yaşadık sanki Hilal. Dün akşam bu anı yaşadık, dejavu. Hilal ve üç bebesi yolda geliyor. Sen de beni mi çekiyorsun? Hilal'in güncesi. <laughs> Hilal'in güncesi yapayım sana bir kanal. Güneş ne güzel vurdu. Akşam güneşi tabii ki güzele vuruyor. <laughs> Biz Semra'ya geldik arkadaşlar, size evinin manzarasını göstereyim. En son balkonda kahve keyfimizi göstermiştim. Burada oturmuştuk biliyorsunuz. Onun manzarası da çok güzel. Hemen bu sendika caminin orada zaten. Çok güzel. Aa, gün batımını tam görüyor burası. Böyle geldik bakalım. Salonu çok güzel Semra'nın ya. Ferah böyle aydınlık. Hilal'in güncesi orada. <laughs> Hilal'in güncesi de orada. Şurada cam önünde oturalım. Birazdan balkona geçelim. Şöyle balkona çıktık. Camları da açtık. Bakın tam gün batımına denk geldik. Vallahi ne kadar güzel çıkıyor. Bu bahçeli evlerin evleri güzel ya. Özellikle üst katta oturanlar şanslılar. Bakın. Şöyle göstereyim mahallemizi size. Ben şu alt sokaktayım biliyorsunuz. Semra'da iki yüz sokağımda. Semracığım şöyle mis gibi çay demlemiş. Burada da böyle ılık kekimiz var. Az önce çıkmış fırından. Bir de patlak yaptı böyle. Çocuklara da verdi. Şimdi burada gün batımı eşliğinde çay keyfi yapıyoruz arkadaşlar. Hilal de bana oradan bakıyor. <laughs> Konuşamıyorum. Gülüyor ben konuşurken. Saati on bir yaptık arkadaşlar. Videomu editledim. Uzanıyordum koltukta. Telefonu şarja taktım geldikten sonra. Şimdi veda edeyim dedim. Semralarda bayağı oturduk. Sohbet, muhabbet, çaydan sonra kahve de içtik. Ondan sonra da eve geldim. Şimdi bir iki bulaşık var. Onları makineye atayım. Sabaha kalmasın. Bizimkiler bir şeyler yemişler ben yokken. Burada da veda ediyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Yarın kısmetse görüşürüz.